Merhaba arkadaşlar, Almanya'dan hepinize selamlar. Bir iş gününün sonuna geldim. Ormandan çıktım, eve gidiyorum. Almanya'da kapalı bir hava var bugün. Umarım sizlerin günü güzel geçmiştir.
Almanya güzel. Ya en azından ben seviyorum. Öyle söyleyeyim. Doğası çok güzel. Bol yeşillikli. Çok fazla orman var arkadaşlar. Çok fazla ağaç. Dortmund'a da selamlar. Yo hayır, sen Dortmund mu diye sormak istedin sanırım. Yok hayır, Frankfurt'a yakınım arkadaşlar. Frankfurt'a 60 kilometre uzaklıktayım. Teşekkürler, hoş geldiniz. Hayır, ben öğrenci olarak geldim. 22 yaşında geldim arkadaşlar. Hannover. Merhabalar, hoş geldin Emrah. Hannover'a selamlar. Teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar daha kanalımız çok yeni. Zaman buldukça canlı yayınlar açıyoruz. Küçük videolar paylaşıyoruz. Gördüğümüz güzellikleri paylaşmak amacımız. Ya da Almanya ile ilgili çok sorunumuz oluyor. Onları cevaplamaya çalışıyoruz. Sağ olasın. Yeni gelen arkadaş takip eder ve beğenirse çok mutlu oluruz. Ben aslında dil öğrenmek için geldim. Burada özel bir kurs buldum. O şekilde ayarladım. 6 ay boyunca özel kursa Almanca öğrendim. Almanca öğrenmek için geldim. Bir de burada teyzem var. Onun yanında kaldım o sürede.
Daha sonra 6 ayda çok şey öğrendim çünkü hiç Almancam yoktu. Ama 6 ayda B1 seviyesine ulaştım. Yalnız dedim eğer şimdi geri dönersem büyük bir ihtimalle öğrendiklerimi de unutacağım. Daha pekiştirmek için au pair Mädchen olarak burada kaldım. Yani bir aile buldum. O çocuklarına baktım bir yıl boyunca. Aynı şekilde hem çocuklarına bakarken kursa da devam ettim arkadaşlar. Daha sonra da burada kaldım. Artık kader mi diyeyim, ne diyeyim ben de bilmiyorum. Gelirken niyetim bu değildi açıkçası. Ama burayı da sevdim. Ne yalan söyleyeyim. Düzenini sevdim. Kuralları olan bir ülke. Ama sakinliği, sessizliği, düzeni seviyorsanız burası doğru yer. Şöyle bu arada da muhakkak buranın büyük şehirlerinde de işte Frankfurt merkezde falan yaşarsan orada da belki çok fazla düzeni bulamazsın ama burada çok fazla küçük yerleşim yerleri var. Genellikle çok sakin, keyifli yerler. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Buraya gelmek isteyen genç arkadaşlara tavsiyem, eğer maddi durumunuz da çok fazla yoksa, sonuçta her şey maddiyata bakıyor arkadaşlar. Ben çocuk bakıcısı olarak gelmenizi tavsiye ediyorum. O sırada çocuk bakıcısı kendi bir banyo tesis etmek zorunda. Onun dışında da yani bundan 20 yıl önce aylık 250 euroydu. Şu anda ne kadar bilmiyorum ama çok fazla arttığını da sanmıyorum açıkçası. Size cep harçlığı da veriyorlar arkadaşlar. Onun dışında tabii yemeniz içmeniz tamamen onlara ait. Ve oraya giderken yani çocuk bakarken işte günde en fazla 6 saat boyunca çocuğa bakıyorsunuz ya da ev işlerinde yardım ediyorsunuz. 6 saat dışında kalan süre size ait ve devletin sunduğu halk evleri gibi diyeyim kurslar oluyor, Almanca kursları oluyor, ücretsiz. Onlara kayıt olabilirsiniz ya da çok az bir ücreti var. O şekilde her bölgenin, yani küçük bölge olsa bile muhakkak kurs veren yerleri oluyor arkadaşlar. O şekilde Almancanızı da ilerletebilirsiniz. Zaten bir Alman ailenin yanında çocuk bakacağınız için çok rahatlıkla kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Daha sonra da burada okuyabilirsiniz.
Arda kaç yaşındasın bilmiyorum. Yani eğer Türkiye'de zaten çalışıyorsan ve geçerli bir mesleğin varsa burada mesela gerçekten çok fazla kalifiye eleman ihtiyacı oluyor. Yani sağlık sektöründe çok büyük açıklar var. Ya da inşaat işinde, restoran aynı şekilde servis hizmet işlerinde çok fazla açık var. Benim bildiğim kadarıyla B1 seviyen varsa eğer işte Türkiye'de dil öğrenip buraya gelip hemen iş de bulabiliyorsun. En azından birçok örneğini artık görüyoruz bunun. Ve dediğim gibi Almanya'nın kalifiye eleman ihtiyacı çok fazla olduğu için çoğu şeyi kolaylaştırdılar. Evet, gıdada, restoranlarda, otellerde, temizlikte, çoğu yerde gerçekten çok fazla eleman açığı var. Valla üniversite okuyorsan Arda kesinlikle Erasmus olarak gelmeyi dene. Sonuçta öğrenci olarak gelenlerin burada tam olarak bilmiyorum ama haftada 15 saatle 20 saat arasıydı sanırım. Öyle bir çalışma hakları var. Orada da eğer yani o saatlerde de zaten bir restoranda çalışırsan aldığın bahşişlerle falan gayet kendine yetebilirsin diye düşünüyorum. Kendi harcamalarına. Sanırım bazı arkadaşların işi gücü yok. Onları o zaman reklam diyelim. Yeni gelen arkadaşlar takip ederseniz, beğenirseniz seviniriz. Dediğim gibi daha 1,5 aylık bir serüven YouTube bizim için.
Zaman buldukça canlı yayınlar açıyoruz. Keyifli sohbetler oluyor arkadaşlar. Gittikçe büyüyoruz. Ve sizin takipleriniz, beğenileriniz de bizi açıkçası çok motive ediyor. Dediğim gibi burada ben bugünlük bir iş gününün sonuna geldim. Evde dört bacaklı canlarımız bekliyor. Bugün uzun süre tek başlarına kaldılar. Önce gidip onların ihtiyaçlarını karşılayacağım. Karınları acıkmıştır bebeklerin. Teşekkürler Arda. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben şimdilik kapatıyorum. Büyük bir ihtimalle bu akşam tekrar görüşmek üzere diliyorum. Diyorum ve hoşça kalın.